Kaplumbağaya sormuşlar. Buradan karşı köye ne kadar zamanda gidersin? Kaplumbağa şöyle bir düşünmüş. Sonra cevap vermiş. Yağmuru, çamuru, rüzgarı, inişleri, yokuşları bir hesap ediyorum. Hesap ettim. Tam üç günlük yol. Ama ben altı günde giderim. Altı gün geçmiş ama kaplumbağa karşı köye gelememiş. Aramışlar, taramışlar, yolun yarısında kaplumbağayı bulmuşlar. Hayrola demişler. Hani üç günlük yolu altı günde bile gelemiyorsun. Nerede kaldın? Kaplumbağa cevap vermiş şöyle bir düşündükten sonra. Ah ah sormayın arkadaşlar. Yağmuru, çamuru, inişi, yokuşu hepsini hesap ettim. Hepsini hesap ettim de ben kötü insanları hesap edemedim. Ne zaman hızla ilerlemeye başlasam o kötüler hemen tutup beni ters çevirdiler.